Annem.
Emin, ablana sarılmayacak mısın?
Ablam.
Canım.
Baba baba gel bak kimler geldi.
Emin, oğlum ne oldu? Hay Allah! Geldiniz ha İsmet Hanım. Hoş geldin İsmet Hanım.
Hoş bulduk Akif Bey.
Kızım sen de hoş geldin.
Hoş buldum babacığım.
Ayakta kalmayalım, şöyle buyurun. Sağ salim gelebildiniz Ankara'ya. Nasılsınız İsmet Hanım?
Senden hep haber bekledik. Sen burada, biz İstanbul'da. Nasıl olalım bey?
Hepsi geçecek İsmet Hanım. Allah'ın izniyle bu dar günler geride kalacak. Mustafa Kemal önderliğinde yepyeni bir hükümet kurulacak. Düşmanlar canlarını derdine düşüp terk edecekler bu toprakları.
Babacığım sen nasılsın? Birkaç mektupta yazdığın şeylerden başka bir şey bilmiyoruz.
Anlatırım hele kızım. Eşin Ömer Rıza nerede?
Onlar eşyalarla Kastamonu'ya gittiler. Sen bizi Ankara'da ne bulmamışsın ki? Bizim Kastamonu'da ne işimiz var?
Ankara'da ev mi kaldı kızım? Milletvekilleri bile ahırdan bozma yerlerde kalıyor. Ben bile bu gördüğün Taceddin dergahında kalıyorum kızım.
Haklısın babacığım. Sen anlat. Mecliste ne var?
Biliyorsunuz 24 Nisan 1920'de Ankara Eminönü'ne geldik.
Evet evet.
Meclisin açılışına yetişemedik. Ama sağ salim geldik buraya. Mustafa Kemal benim için hemen seçim yapılsın ve Mehmet Akif milletvekili olarak meclise yer alsın buyurmuş. Burdur'un milletvekili olarak meclise girdik. Bu büyük bir onur.
Mustafa Kemal ile aynı meclistesin. Bu ne büyük şereftir Akif Bey.
Bir milletin kurtuluşunda görev alıyorsun baba. Bu büyük bir onur.
Babam milli mücadele için vaazlar veriyor, yazılar yazıyor. Sebilürreşad dergisini Ankara'da çıkarıyor. Büyüyünce ben de babam gibi güçlü bir adam olacağım.
İnşallah, inşallah.
Hadi bir yerleşin, sonra konuşuruz. Hiçbir şeyimiz yok ama bir çorba içeriz değil mi?
Hep bir arada sağlıklı olalım da en azından bir tek çorbamız olsun değil mi çocuklar?
İşte geldik. Akif Bey'in kaldığı dergah burası. Acaba evde mi?
Geldim, geldim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Hasan Basri Bey. Hoş geldiniz Hamdullah Bey. Sizi Taceddin dergahında görmek ne büyük onur böyle efendim.
O onur bize ait Mehmet Akif Bey. Sizin gibi kalemi güçlü, herkesin saydığı, sevdiği bir edibin sohbetine nail olmaktan özel ne olabilir?
Estağfurullah. Ayakta kalmayalım. Şöyle buyurun.
Sağ olun.
Nasılsınız Akif Bey?
Sağlığınıza duacıyız Hasan Basri Bey. Sizler nasılsınız?
Çok şükür, çok şükür. Akif Bey, biliyorsunuz ne zorluklarla kurduğumuz ordumuz İsmet Bey'in mükemmel komutanlığı ile yeni zaferlere açtır.
Evet.
Ancak ordumuz yorgun, yılgın ve perişan bir haldedir. Ordumuza yeni bir can suyu bulmak lazımdır Akif Bey.
Haklısınız Hasan Basri Bey. Bu topraklarda Mehmetçik olmak çok zordur. Ancak siz de bilirsiniz ki gençlik ona ihtiyacı olduğu zaman millet için canını seve seve verir.
Akif Bey, sizi eserlerinizden tanıyoruz.
Sağ olun.
Biliyorsunuz yakın zamanda Bursa'nın Yunanlar tarafından işgali sırasında Yunan komutanının atalarımızın mezarlığına yaptığı saygısızlığı hatırlarsınız. Orhan Gazi'nin sandukasının üzerindeki yeşil örtüyü alıp ayaklarının altına sermişlerdir. Utanmadan bir de gazetelere boy boy resimler vermişlerdir az sizden. Siz de azizim, Bülbül şiirini bu yapılan yanlışı kınamak adına yazmıştınız. Bu vatanın evlatlarının seslerine bu yazdığınız güzel şiirde tercüman oldunuz Akif Bey. Dizeler beni gerçekten çok etkilemişti. Halen hafızamdadır. O kadar heyecanlandım ki eğer izniniz varsa ben bu şiiri ayakta okumak isterim.
Tabii buyurun.
Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki beklerdin. Kıyametler koparmak neydi? Ey bülbül nedir derdin? O zümrüt tahta kondun, bir semavi saltanat kurdun. Cihanın yurdu hep çiğnense, çiğnenmez senin yurdun.
Bravo Hasan Basri Bey. Bravo.
Sağ olun.
Sağ olasın İsmet Hanım.
Akif Bey, biliyorsunuz Maarif Müdürüyüm. Biz de bakanlık olarak ordumuza nasıl güç veririz diye düşündük. Ve bir milli marş güftesi yazma yarışması düzenledik. Kazanana da 500 lira ödül koyduk. 724 şiir bize ulaştı. Ancak sizi şairler arasında göremedik. Marş yarışmasına nasıl katılmazsınız? Bu milletin size ihtiyacı varken bu yarışmaya ilgisiz kalmanızı anlayamıyorum Akif Bey.
Kendi ağzınızla söylediğiniz yarışma için 5 lira ödül koydunuz Abdullah Bey. Ben kendime parayla başlar delirtmem. Bana yakışmaz.
Ama efendim, her yarışmanın bir ödülü olur.
Sakin olun beyler, ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Hele oturun şöyle bir. Ben anladım sorunu azizim. Bu sorunu çözeriz evvelallah. Siz yarışmaya katılın. Eğer şiiriniz birinci gelirse para ödülünü almazsınız. Veya bir hayır kurumuna falan bağışlarsınız. Kahraman ordumuz için lütfen bu yarışmamızı kabul ediniz Akif Bey.
Peki, yazmaya çalışacağım.
Bir millet size güveniyor Akif Bey.
Biz kalkalım artık azizim, geç oldu.
Haydi selametle.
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 Yazacak, yazacak, inanıyorum.
İnşallah Hasan Basri Bey, İnşallah.
Bütün konuşulanları duyduk Akif Bey. Katılacak mısın yarışmaya?
Ne güzel şiirler yazdın baba. Tabii ki sen en güzelini yine yazacaksın. Ve benim babam yine birinci olacak. Sen bütün okullarını birincilikle bitirdin, yine birinci olacaksın.
Yazdığı nice şiir halkın ağzındadır. Hani görevli olarak gittiği Necip çöllerinde, Çanakkale zaferini öğrendiğinde çöl kumları üzerinde ağlayarak o güzel şiirini yazmıştın. Çanakkale şehitlerine şiirini.
Dizeleri hala aklımdadır. Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya.
Sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.
Aferin çocuklar, aferin. Çok güzel okudunuz.
Akif Bey, yarışmanın ödülü hakkında ne düşünüyorsun?
O ödülü alamam İsmet Hanım. Kendime bunu yapamam. Parayla maaş razı delirtmem kendime. Benim kalemimin ölçüsü para değildir.
Elde avuçta hiçbir şey yok. En azından bir yaraya merhem olurdu bu para. Hem mecliste birinci seçilsem giyip de gidebileceğim bir paltom bile yok Akif Bey. Hem sana şöyle güzel bir palto da diktirirdik. Fena mı olurdu ha?
Evet, iyi olurdu İsmet Hanım. Ama zaman kendini düşünme zaman değil. Hele bir bakayım, yazabilir miyim?
Sen yazmak iste babacığım, gerisi gelir.
Yazarız oğlum, yazarız Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Olmuyor, olmuyor. Allah'ım, sen bana yüce gücünü ilham ver ya Rabbi. Sen her şeye kadirsin. Beni vatanıma, milletime mahcup etme Allah'ım. Hava da bayağı soğudu. Haydi Akif, masanın başına, çalışmaya devam. Allah boş duranı sevmez, mükafatını inşallah verir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Aziz Allah! Bu ezanlar! Bu ezanlar! Allah'ımı unutmamalıyım. Kalemim! Kalemim nerede benim? Bu kömür parçası işimi görür. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. İşte bu! Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Çok şükür! Çok şükür Allah'ım! Olacak! Olacak bu şey!
Baba, hadi baba, geç kalacaksınız.
Geldim kızım, geldim.
Hazır mısınız Akif Bey?
Hazırım. Çok mutluyum İsmet Hanım. Allah'ın izniyle yazdığım İstiklal Marşı şiiri birinci olarak seçilmiştir. Bugün 12 Mart 1921. Bu tarihi hiç unutma İsmet Hanım. Bu yenilgilerden bıkmış, zaferler aç ordumuz için yazılmış marşın kabul gündür. Bugün mecliste tören yapılacak.
Senin kızın olmaktan çok onur duyuyorum babacığım.
Berhudar ol kızım.
Törene giderken giyip de gidebileceğim bir paltom bile yok Akif Bey.
O sorunu çözdüm İsmet Hanım. Birazdan biri gelecek.
Kim gelecek söyler misin Allah aşkına?
Can arkadaşı Şefik Kolaylı Bey. Paltosunu benim için getirecek. Yeni meclisin Burdur Milletvekili Mehmet Akif paltolu şık bir şekilde gidecek törene. İşte geldi.
Babacığım, Şefik Bey.
Buyursunlar kızım.
Azizim, selamünaleyküm.
Aleykümselam can yoldaşım.
Çok yoruldum ya.
Gel.
İnşallah geç kalmadım.
Geç kalmak ne demek?
Al, hadi ortak paltomuzu giyme sırası sende.
Şefik Bey. Heh.
O kadar yorulmuşsun ki azizim. Bakayım, pek de yakışmış azizim.
Sağ olasın can yoldaşım benim.
Araba da yok tabii. Yürüyeceksiniz bu Mart soğuğunda.
Unuttun galiba İsmet Hanım. Koşma, yüzme, güreş dağlarında birinciliklerim var benim.
<laughs> Yapma Allah aşkına Akif Bey. Artık senin eski gençliğin yok. 50'sine eriştin. Neyse. Kızım babana fesini ve bastonu da uzat.
Sağ olasın İsmet Hanım.
Sen milletvekili ol, milli marş yaz, bir palton bile olmasın Akif Bey.
Keyfimi bozma İsmet Hanım. Gün gelir vatan kurtulur, paltomuz olur. Yeter ki vatan millet sağ olsun.
Efendiler, aziz milletin temsilcileri, sizleri saygıyla selamlıyorum. Biliyorsunuz ordumuza güç vermek gayesiyle Maarif Vekaleti olarak bir milli marş güftesi yazma yarışması düzenledik. Yapılan değerlendirme tetkikler neticesinde Burdur Milletvekili Mehmet Akif Bey'in şiiri birinci seçilmiştir.
Var ol, var ol, sağ ol, sağ ol efendim.
Birazdan size bu şiiri sunacağız. Ancak şu hususu belirtmek isterim ki Mehmet Akif Bey yarışmanın ödülü olan 500 lirayı kabul etmemiştir. 500 liralık ödül Akif Bey'in ricası üzerine asker kıyafetleri diken Darül Mesai Kurumu'na bağışlanmıştır.
Var ol, var ol.
Efendiler, şiire geçmeden önce Akif Bey'e sormak isterim. Bu konudaki son sözünüz nedir?
Beni büyük bir teveccühe nail ettiniz. Milli marş şairi olarak anılmak en büyük onurdur bana. Şu sözümü söylemek isterim ki tarihe geçecektir. Allah bir daha bu millete İstiklal Marşı yazmayı nasip etmesin.
Efendiler, şimdi sırada İstiklal Marşı.
Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim, milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak.
Çatma! Kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbına asakırı sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imana boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olmuşsun, incitme yazıktır atanı, verme dünyaları. Alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağa sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecdine bir secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerrih gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.